Evet, işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi bize bir link lazım. Bu linki öğrencilere göndereceğiz. Öğrenciler de linkteki ID ve şifreyle sizin sisteminize, sizin derslerinize katılım sağlayabilecek. Şurada sağ tarafta Copy Invitation diye bir seçenek var. Bir kere tıkladığımda bakın gerekli toplantı detayları burada mevcut. İşte ID ve şifre şeklinde. Bunu kopyaladıktan sonra WhatsApp web üzerinden WhatsApp gruplarına atabilirsiniz. Şu şekilde mesela şöyle CTRL-V dediğimde bakın geldi attı. Bunun gibi WhatsApp gruplarına atabilirsiniz. Ben bir de Zoom'un uygulamasından bu işlem nasıl yapılıyor onu da göstereyim. Şimdi az önce internet sitesi üzerinden yaptık. Mümkünse kaydı internet sitesinin üstünden tamamlayın. Bazı arkadaşlar cep telefonu üstünden yapmaya çalışıyor ama cep telefonunun ekranı küçük olduğundan dolayı isim, soy isim ve bilgileri girerken sıkıntı yaşıyor olabilirler. O yüzden bilgisayardan yaparsanız daha sağlıklı olur. Şimdi Zoom uygulamasını indirip kurdum. Şöyle bir simgesi var. İki kere tıkladığımda benim az önceki e-mail adresim ve şifremi giriyorum. Sign in butonuna tıkladığımda bir giriş yapacağız. Evet. Şimdi bakın. Şöyle bir seçeneğim çıktı. Bakın şurada Meetings'e geldiğiniz zaman bakın şurada tekrarlayan toplantılar, yani Recurring Meeting diye bir seçenek var. Buna tıkladığınız zaman Start düğmesine basarsanız eğer toplantınız başlayacaktır. Dersiniz 6'daysa 6'da, 5'te ise 5'te. Şayet bu bağlantının linkini karşı tarafa iletmek istiyorsanız Copy Invitation deyip az önce Word'e attığımız gibi, yani şöyle bu şekilde de işleminize devam edebilirsiniz. Yani bunları öğrencilere WhatsApp web üzerinden gönderebilirsiniz. Aynı şekilde şurada yine davetiye, daha doğrusu dersin kullanıcı adı ve şifresi, derse ait öğretmenin kullanıcı adı ve şifresini görüyorsunuz. Yine sağ tuş kopyala yapabilirsiniz ya da CTRL C'ye basıp yine aynı şekilde buraya yapıştır derseniz onlar gelecektir. İkisi aynı, hiçbir farkı yok. Edit dediğimiz şey şu, düzenleme. Edit'e bir kere tıkladığımda az önce oluşturduğum toplantının ayarlarını değiştirebilirsiniz. Mesela waiting room'u aktif hale getirip save dediğinizde artık waiting room aktif hale gelecek ya da şifrenizi buradan değiştirebiliyorsunuz ya da farklı bir değişiklik yapabiliyorsunuz. Şayet bu toplantıyı silmek istiyorsanız delete tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Yukarıda kullanıcı adınızın harfleri, baş harfleri yazıyor. Tıkladığınızda işte Burada sign out yani çıkış yap düğmesi var. Çıkış yap düğmesine tıkladığımızda sistemden çıkıyorsunuz. Mobil uygulamasının mantığı da aynı. Hiçbir farkı yok. Zoom'un Türkçe dil desteği yok, onu söyleyeyim. Ama kullanım arttıkça çok büyük bir ihtimalle bir güncelleme gelecektir. Bu şekilde başka bir sorunuz olduğunda bana ulaşabilirsiniz ya da Salih Hocama ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.